Hasan Aga işin kebap be, bütün gün oturuyorsun burada.
Abi hizmet ediyoruz Hüseyin. Muhtar olduk ya.
Muhtar oldun da sabahtan akşama kadar oturuyorsun burada be Hasan Aga, dışarı bile çıkmıyorsun.
Ne yapacağım be Hüseyin? Otur işte burada ikametgah ikametgah.
Bizim uzaylı yavşak geliyor mu buraya?
Yo be, nereye gelecek be? Yer sopayı gider.
Hasan Bey, hakkınızda şikayet var. Benimle emniyete kadar geleceksiniz.
Abi gene ne yapmışım? O karımı şikayet etmiş gene, ne yapmış?
Bilgim yok, gidince öğreneceksiniz.
Hasan Aga bu ne bile be, her gün karakoldasın, ne yaptın gene?
Bir şey yaptığımız yok be. Muhtarlık sana emanet Hüseyin. Ben bir gidip geleyim bakayım.
Tamam mı Hasan Aga, sen git bakayım, gözün arkada kalmasın. Ulan acaba topladığın paralar yüzünden mi götürüyorlar Hasan Aga'yı? Biz de göt altına gideriz ey. Ulan Hasan Aga muhtar oldun ama hiç bilmiyorsun nasıl para kazanacağını. Bak şimdi izle de gör. Agacım hayırlı işler be, ne yapıyorsun bakayım? Eyvallah Hüseyin, borcunu mu getirdin, ne yaptın? Yok be agacım, halledeceğiz onu sonra. Ne sik aramaya geldin o zaman buraya? Bizim Hasan Aga muhtar oldu ya, mahalleyi güzelleştirmek için yardım kampanyası yaptı, onları toplamaya geldim. Bu işte bir ipnelik var ama hadi bakalım Hüseyin. Yok be agacım, ne olacak, Hasan Agam toplattırıyor zaten. Sen yardım parasını ver, torbaya da iki tane bira koy. Hesaba yaz. Ulan Hüseyin işin gücün kolpalık, adam olmayacağım be. Eyvah be, 10 numara taktik bulduk ey. Hasan Aga 40 yılda bir işe yaradım be. Agam hayırlı işlerin olsun be, ne yapıyorsun bakayım?
Sen hangi yüzle geldin buraya Hüseyin?
Yardım topluyuz bagajım. Mahalleyi güzelleştirmek için kampanya yaptık.
Hasiktir lan, cebe atacan değil mi?
Yok bagajım, olur mu öyle şey? Hasan agam toplattırıyor zaten.
Hasan topluyorsa sıkıntı yok.
Aynen aynen, hadi agacım ver de acelem var be. Şimdi gideyim bir Hasan agamı da ziyaret edeyim bakayım.
Agacım ne oldu gene be, çağırdınız beni burayı. O karımı şikayet etmiş gene, ne yapmış?
Bu sefer dolandırıcılıktan çağırdık sizi.
Ne dolandırıcılığı be, benim işim olmaz öyle işlerle. Daha yeni muhtar olduk zaten.
Bütün esnaftan yardım parası toplayıp mağdur etmişsiniz.
Yo be, ne toplayacağım milletten para. Bir yanlışlık var bu işte.
Şu anda sizi nezarethaneye almak zorundayım Hasan Bey.
Yok hayır be, ne işlerle uğraşıyoruz bayramüstü.
Evet, anlatın Hasan Bey. Ne için topladınız bu paraları?
Ne parası be, haberim yok benim bir şeyden.
Mahalleyi güzelleştirmek için yardım parası toplamışsınız. Hüseyin Bey toplamış sizin adınıza.
Ulan Hüseyin gene yaktın başımı be. Siktim belanı kızan.
Şimdi nezarete gideceksiniz. Hüseyin Bey'in de ifadesini alacağız.
Vallahi yok hayır be.
Burada bekleyin, Hüseyin Bey'i de bulmamız gerekli.
Siz bulun Hüseyin'e de ben ona yapacağımı biliyorum.